Neydi? Y G S miydi? Y G S öncesi dua. Değil mi? Bale, abi milay vale. Aa. Helalleşiyorlar.
Y G S sınavına gireceğiz. Buraya gelmemizin amacı yarınki sınavda hani buraya inanıp da duamızın kabul edildiğini düşünerek geldik. Buraya yani bayağı öğrenciler akın ediyor bura. Biz de buna inanarak geldik. Duamızı ettik. Yani artık yarınki sınavı sınava bakıyoruz, düşünüyoruz. Allah hepimizin yardımcı olsun. Sınava girecek bütün arkadaşlarımın başarılar dilerim.
Hepimiz normal bütün arkadaşlarımız gibi çok heyecanlıyız. Buradan hepsinin inşallah heyecanı sınav günü hiçbir şekilde olmaz. Cizre gibi böyle bir yere sahip olduğumuz için de çok mutluyuz. Hani böyle bir yere gelip dua etmek herkesin elinde olmayan bir şey. İnşallah hepsi kendi ellerinden geldiği gibi dua ediyorlardır. Biz buraya geldiğimiz için çok mutluyuz.